Herhangi bir web sitesi veya herhangi bir web oyununu çok kolay bir şekilde Android uygulamasına veya iPhone iOS uygulamasına dönüştürebilirsiniz. Webintoapp.com web sitesindeyim. Siteye ücretsiz login oldum. Online App Maker sayfası açıldı. Buraya uygulamasını yapmak istediğim sitenin URL'sini giriyorum. Ben yaptığım oyunun URL'sini girdim. Bilgileri dolduruyorum. Set Icon linkine tıklıyorum. Bilgisayarımdan ikonu yüklüyorum. App Toolbar bölümünden uygulamanın toolbar renklerini ayarlıyorum. Next diyorum. Özeti geliyor girdiğim bilgilerin. Her şey tamam görünüyor. Make App butonuna tıklıyorum ve uygulamam paketlenmeye başladı. İşte bu kadar. Uygulamam hazır. Aynı şeyi iPhone için de yapabilirim. Tek seferlik 89 dolar ödemem kaydıyla. Yapay zekayı kullanarak web oyunu yaptığım, webde yayınladığım, sonrasında mobil uygulamasının yapımını anlattığım videomu YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz.